Kurtulmak Meditasyonu. Değerli dostlarımız, ne zamandan beri kilo aldığınız, hangi sebeple kilo aldığınız hiç önemli değil. İnşallah hepinizin biraz sonra yapacağımız meditasyonla kilolarınızdan kurtulmanıza vesile olurum. Amin. Rahat bir yer bulun, gözlerinizi kapatın ve hayal edin. Siz ayna karşısındasınız. Aynadaki size bakın. Aynadaki görüntünüzde iki gözünüzün haricinde alnınızın ortasında bir göz var. Üçüncü gözünüz. Şimdi aynanın içine dalın ve bir zümrüt anka olarak üçüncü gözünüzden içeri girin. Aynadaki sizin üçüncü gözünüzden içeri bir zümrüt anka olarak dalın. Aşağıda uçsuz bucaksız bir okyanus var. Ve siz masmavi göğün üzerinde bulutların yanında uçuyorsunuz. Okyanusa bakın. Okyanusun kıyılarında ne kadar kir var, pislik var. Ne kadar çöp var. Ve bakın okyanusunuza akan derelere, nehirlere. Temiz mi onlar, kirli mi? Fabrika atıklarını mı taşıyor? Ve okyanusun çevresindeki dağlara, tepelere bakın. Belediyeler gelip çöplerini mi döküyorlar oraya? Zümrüt ankasınız. Okyanus kadar büyüyün. Hatta çevredeki dağlar kadar büyüyün. Kanadınızla şöyle inin aşağıya. Önce dağların tepesine, sonra küçük tepelere dokunsun kanatlarınız. Ve sonra tüyleriniz nehirlere, derelere, okyanusunuza su taşıyan denizlere dokunsun.
Dokunduğu her yer bir anda şifalansın. Ne kadar çöp varsa çöplerin hepsi yok olsun. Bunu hayal edin. Ve bundan sonra nehirler, dereler hep tertemiz sular getirsin sizin okyanusunuza. Çöplerden eser kalmasın. Ve okyanusa şimdi dalın kanatlarınızla, kanatlarınız açık. Okyanusun içinde ne kadar kir varsa, çöp varsa, pislik varsa hepsini kanatlarınızla süzün, temizleyin. Okyanus tabanına kadar inin. Okyanusa aykırı ne varsa çıkarın. Doğal olmayan ne varsa çıkarın onları. Tertemiz bir okyanus olsun. Kanatlarınızla temizleyin okyanusu. Ben susayım bir dakika. Ve değerli dostlarımız, kumun içine girin. Deniz tabanında ne pislik varsa toplayın onları. Tertemiz hale getirin. Derinlere inin. Okyanusun derinliklerine. Okyanusun derinliklerinde bir tünel var aşağı doğru inen.
Burgaçlı merdive, merdiveni var aşağıya doğru. O burgulu merdivenden inin. otuz üç basamak var. Birinci basamak, dönerek indiniz. İkinci basamak, dönerek indiniz. Üç, dört, beş, altı. Her bir basamağa bakın. Sağlam mı? Yan tarabzanları sağlam mı? Parlak beyaz mermerden basamaklar ve yan tarabzanları güzel alüminyumdan olsun. Yedinci burguyu da aşağı inin. Sekizinci basamağa da dönün. Dokuzuncu basamağa da aşağı dönün. Onuncu basamağa gelin. On bir, on ikinci basamak, on üç, on dört, on beşinci basamağa gelin. On altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirminci basamağa gelin. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beşinci basamağa gelin. Değerli dostlarımız, bazılarınız ekranlarını yeni açtı. Bu meditasyonun baş kısmını kaçırdı. Olsun, şu andan itibaren katılın. Fazla kilolarınızdan kurtulmak meditasyonu bu. on dördüncü basamağa inin. on üçüncü basamağa inin. on ikiye inin. on bire inin. onuncu basamağa geldiniz. dokuzuncu basamak hep burgulu şekilde aşağı iniyor. sekizinci basamak. Kontrol ettiniz mi? Tarabzanlar sağlam mı? Basamaklar sağlam mı? Yedinci basamağa inin. Eğer değerli dostlar ufacık bir sıkıntı varsa hemen düzeltin onu. Hayalinizde her şey kolay düzelir. Altıncı basamak. Beşinci basamak. Dördüncü basamak. Üçüncü basamak. Ve değerli dostlar, ikinci basamağa inin. Birinci basamağa inin. Ve bakın nasıl? Eğer çatlak, çizik, kırık bir mermer varsa, trabzanlarda ufacık bir deformasyon varsa hemen yenisiyle değiştirin.
Ve bakın şimdi otuz üçüncü basamaktan birinci basamağa kadar o trabzanlar alüminyumdu. Şimdi sağlam halatlara dönüşsün. Esnek halatlar. Bembeyaz halatlar. Ve o halatlardan milyonlarca ince uzun ipler sarksın. Görün. Ve değerli dostlarımız. Şimdi bu okyanusun gökyüzünden Yüce Allah'ın şifa nuru aksın. Önce yeşil bir jöle kıvamında. Hani muhallebi nasıl hafif sert bir kıvamdaysa o, o kıvamda yemyeşil Yüce Allah'ın nuru aksın. Okyanusun içine, okyanus tabanına, otuz üçüncü merdivenden en alttaki merdivene kadar insin. Bu Yüce Allah'ın şifa nuru. Ve Yüce Allah'ın ikinci kat şifa nuru aksın. O da berrak bir su, içinde yeşil ince çizgiler var. Çiçek deseni oluşturuyor. Onlar da gökyüzüne, okyanusa, okyanusun altındaki merdivenlere insin. En alttaki merdivene kadar. Ve şimdi üçüncü bir nur daha aksın, Yüce Allah'ın şifa nuru. Tamamen saf bir su. Okyanusun gökyüzüne, okyanusun kendisine, tabanına, okyanusun otuz üç basamaklı merdiveninden en aşağısına kadar insin. Ve trabzanların her iki yanındaki milyonlarca ince ipe aksın. Dördüncü ve son tabaka. Yine tertemiz billur bir su. Çok hafif elektrik var bu suda. Bir canlılık. Gökyüzüne, gökyüzüne, okyanusa, tabana, okyanusun altındaki merdivene insin ve püsküllerden her tarafa dağılsın. Değerli dostlar, bu okyanus bizim başımız. otuz üç merdivenli tünel bizim otuz üç omurumuz. Bu merdiven bakın aynen benim oturduğum bir koltuk gibi koltuğa oturmuş hayal edin. Bir taht içine oturmuş. Ve o tahtı sırtında taşıyan iki tane köle var. Sağ ayaklar ve sağ bacaklar ve sol bacaklar.
Ha. Bu saçaklar değerli dostlar, milyonlarca saçak vardı ya Trabzon'da. Onlar bizim kollarımıza, el parmaklarımıza ulaşsınlar. Onlar bizim ayaklarımıza, ayak parmaklarımıza ulaşsınlar. Onlar bizim göğsümüze, karnımıza, her bir hücremize ulaşan hücrelerimiz, ulaşan sinirlerimiz. Ben susayım. Bir dakika. Temizlenmiş okyanusunuzla, Yüce Allah'ın dört katlı şifa nuruyla her bir hücrenize fazla kilolarınızdan sağlıkla, kolaylıkla arınmak süreci başlasın. Bir dakika sonra gözlerimizi açacağız. Gözlerinizi açınız. Değerli dostlarımız, az önceki meditasyonda sadece kilo probleminizden kurtulmakla kalmadınız, aynı zamanda boyun düzleşmesinden de kurtuldunuz. C yedide eğer hörgüç varsa o hörgüçten de kurtuldunuz. Boyun fıtıklarınızdan, bel fıtıklarınızdan da kurtuldunuz. Bel çukuru aşırı derinliğinizden de kurtuldunuz, biliyorum. Kuyruk sokumunuzda bir sıkıntı varsa ondan da kurtuldunuz. otuz üç omurunuz eğri idi ise, skolyoz vardı ise eğer, skolyozdan da kurtuldunuz. Değerli dostlarımız, bu meditasyonu dilediğiniz herkese uygulayınız. Benim dünyaya hediyem olsun. Değerli dostlarımız, Refik Korkmaz eğitimleri biliyorsunuz Kore'den Amerika Birleşik Devletleri'ne ve Peru'ya kadar pek çok ülkede yayıldı. Bizzat ben gittim, oralarda eğitimler verdim. Dünyanın neresinde eğitim verdiysem ya da oturduğum yerden Zoom eğitimi verdiysem tüm eğitimlerimi videolara kaydettim. bin altmış tane eğitim verdim. bin altmış tane eğitim demek değerli dostlar, bir yılda üç yüz altmış gün var ya, üç yüz altmış beş. E, üç sene boyunca hiç durmadan her gün eğitim vermek demek. Bu altı yılda öyle yaptım. bin altmış tane eğitim videom var. Bizim dokuz modül eğitimimiz var.
Kaç tanesi birinci modüle dahilse Facebook kapalı grupta birinci modülde onları yayınladım. Hangileri ikinci modüle dahilse Facebook kapalı grupta ikinci modülde onları yayınladım. dokuz modülün dokuzunda ilgili modüllerin eğitim videolarını yayınladım. Eğer diyorsanız ki Refik Hocam sizin biz bilgilerinizi öğrenelim. Bu derin bilgilerinizi biz de öğrenelim. Bizim Zoom için ayıracak zamanımız yok. Yüz yüze eğitim için de ayıracak zamanımız yok. Zamanı biz kendimiz programlayalım. İstersek hafta sonu Facebook kapalı grubunu açar bakarız. İstersek akşam birkaç saat bakarız. Hatta iş yerinde çalışırken paydos vakitlerinde de Facebook kapalı gruptan sizin videolarınızı izleyelim. Öğrenelim. Tamam. Değerli dostlarımız, yıllarca orada kalın. Yani sizi beş yıl burada kaldınız, hadi artık çık demeyeceğiz. İstediğiniz kadar orada kalın. Gelecekte de eğitimler verdiğimde yine onların videolarını Facebook kapalı grupta paylaşacağım. Gelecekteki eğitimlerimi de ücretsiz izleyeceksiniz. Depremden önce iki yüz yirmi beş bin lira idi. dokuz modül Facebook kapalı gruptan öğrenmek. Deprem sebebiyle hiç kimsenin uygulamadığı kadar yüksek bir indirim uyguladım. yüzde doksan yedi buçuk indirdim. iki yüz yirmi beş bin lirayı yüzde doksan yedi buçuk indirimli hale getirdiğinizde dokuz bin lira. Refik Korkmaz Bilinçaltı Sembol Dili eğitimlerinin dokuz modülünü dokuz bin liraya indirdim. Bu kampanya bir Nisan'a kadar geçerli. Daha iki koca gün var önümüzde. sıfır beş yüz yedi yüz doksan iki sıfır altı yirmi. Arayın. Facebook kapalı gruptan eğitimlerimizi öğrenin değerli dostlarımız. Ve bakın Manisa Kaf Dağı'ndan bir Zümrüt Anka kalbi göstereceğim size. Değerli dostlarımız, haritada Spil Dağı diye geçer. O benim için Spil Dağı değil, o benim yanımda Kaf Dağı. Kaf Dağı bütün dağların atası, babası, abisi. İşte Manisa Kaf Dağı'ndan Kasım iki bin yirmide bulduğum taş. Bu bir Zümrüt Anka kalbi. Bakın şurası kalbin alt kısmı. Kalbin yanları ve kalbin üst kısmı. Buradan aort damarları çıkar. Bulduğumda kırıktı. Böyle. İnsanlığın Zümrüt Anka olduğunu unutmuşluğun Zümrüt Anka kalbindeki kırıklığı bu. Herkes Zümrüt Anka olduğunu hatırlayınca yeniden bütünleşecek bu kalp.
Haydi bakalım değerli dostlarımız. Eğer Refik Korkmaz eğitimlerini Facebook kapalı gruptan kendiniz öğrenmek isterseniz, canınız ne zaman isterse Facebook kapalı grup açıp öğrenmek isterseniz, Refik Korkmaz Bilinçaltı Sembol Dili Eğitimleri telefon numarası sıfır beş yüz yedi yüz doksan iki sıfır altı yirmi. bir Nisan'a kadar kampanyalı ücretimiz devam ediyor. Hepinize selam ve saygılarımı sunuyorum. Taht ötemiz sonsuz olsun değerli dostlarımız.